Evet, bugün üç Aralık arkadaşlar. Dışarıda on bir nokta altı derece sıcaklık var. Bu da strafor ilk böldüğüm kovanlardan. Ee, bakalım ne durumda. dört çerçeve zaten bütün arılarım. Bakın. Dışarıda da bakın arı yoğunluğunu görüyor musunuz? Maşallah. Strafor olduğu için bu o kadar salkımda değil arkadaşlar. İçerisi daha sıcak olduğu için. Yarı salkımda gibi sanki. İyi maşallah arkadaşlar. dört çerçeve, bakın dışında da arı var. Allah'ın izniyle sıkıntı yok. Bütün, e, zayıf gördüğüm arılara baktım özellikle. Onlarda da sıkıntı yok. Şimdi bu solda bir arı var. Ona da bakacağım. Bu, bu arım e, şimdi buna bakmayayım. Bu soldaki dediğim onun yanındaki. Şuna da bakalım arkadaşlar. Bu, bunu merak ediyorum. Çünkü bu arı e, çok zayıfladıydı. E, buna dışarıdan bir tane küçük oğul gelmişti. Onun anasını vermiştim. E, fazla da yavru atamadıydı. Ondan sonra bu ilk zamanlar iki sefer e, meme yaptı. Meme çiftleşememişti. Sonra buna dışarıda ana verdik. E, o ana da o anayı da kesti. Ondan sonra dışarıdan bir oğul geldi. Kovan terki küçücük. Onun anasını verdik. Ondan sonra bu şekilde bıraktık arkadaşlar. Bakın bu en zayıf arımdı. Şöyle. Maske de yok. Bakın arkaya kadar da arı var. Görüyorsunuz üç çerçeveye sıkıştırdım. dört çerçeve var ama üç çerçevelik bir arı aslında bu. Fazla da kurcalamayayım aslında. Bakın. İyi, mevcudu iyi arkadaşlar. Arılar zaten yarı salkımda. Daha kaldırmayayım, ön tarafta huylanmasınlar. Burada, burada buraya kadar arı olduğuna göre önde de arı var zaten. İyi, Allah'ın izniyle bunlar kurtarmışlar arkadaşlar. Bunlar kıştan çıkacaklar. Bunlar en zayıf arı, arılarımdı arkadaşlar. Bu, bu en zayıf arım. Az önceki strafor değil de bu en zayıf arımdı arkadaşlar. Bu iki tane böyle vardı. iki üç tane. Onlar da hepsi iyi Allah'a çok şükür. Sıkıntı yok. iki üç çerçeve de olsa bunların mevcutları iyi arkadaşlar.